Merhaba arkadaşlar. Ben Kemal Beytekin. Tarımsal içerikler ve gündeme dair konuları paylaştığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Konya Ereğli'de biber ekilişi yapıyoruz. Şu andaki ektiğimiz biber acı dolma, Acı Bey F1. Çift sıra ekiyoruz, sırta ekiyoruz, meç naylonuna ekiyoruz. Biraz hat arası ve hat üzeri mesafelerden bahsetmek istiyoruz. Bir de neler yapıyoruz ekmeden önce bu konu hakkında bilgilendirme yapacağız. Bu ekim tarzı aşağı yukarı kapya biberle aynı şekilde oluyor. Şimdi ekim yapacağımız zaman nelere dikkat edeceğiz? En önemli noktalardan bir tanesi, ondan bahsedeyim. Şunu bir ekeyim. Hatlarımız 1.80. Hat aramız 1.80. Çift sıra ekiyoruz. Hat üzeri mesafe de 30 santim. Bunu 25 santime de dikim yapabiliriz. Burayı hazırlarken taban gübresi olarak 921 Toros gübrenin agromineral gübresini kullandık. Sevdiğim bir gübredir. Bu taraf bir 40-50 dönüm, 40 dönüm kavunumuz var. Bu tarafta bir 70 dönüm domatesimiz olacak. Bu ortada da bir 10 dönüm biber deneme amaçlı dikim yapıyoruz. Şimdi bu sıkıntıyı çok yaşıyor arkadaşlar. Biber ektikten sonra şu kök boğazından veya şu orta bölümden çürüme oluyor. Buradan yanıyor ve bükülüyor. Bunun sebebi, biz buraya sırtı çekip meçi çektiğimiz zaman ekimi de yapıp şu toprağa atmadığımız takdirde şu alttan sıcak hava geliyor. Fide de daha açık havaya alışmadığından dolayı şu bölgede sıcak hava üflemesinden dolayı bir de gübre de atılmışsa hem gübreli hem sıcak ve nemli hava burayı çürütüyor. Bunun için yapmamız gereken en önemli işlerden bir tanesi, şekil A'da gördüğümüz gibi ektikten sonra hemen boğazına biraz toprak atmamız gerekiyor. Bir hafta sonra, 10 gün sonra fide kendini tuttuktan sonra bunun üstünü tamamen karalama yapacağız. Karalama dediğim olay da bunu kürekle yapıyoruz. Şu şekilde naylonun üstünü kapatıyoruz. Ekim yapmadan önce su veriyoruz. Ekim yaptıktan sonra da yine 3-4 saat su veriyoruz. Ve 2-3 güne bir dibini Kurutmayacak şekilde suyunu veriyoruz kök atana kadar. İlk 10 gün, bir hafta 10 gün şey yapmıyoruz. Gübre falan vermiyoruz. Bitki kendini tutsun, kendine gelsin, kökünü atsın. Ondan sonra gübreleme işlemine başlıyoruz. Yaptığımız gübreleme de ise çok az bir gübre veriyoruz. Dekara 1,5 kilo ile maksimum 2 kilo arasında gübre veriyoruz. Çünkü fide küçük oluyor. Daha çok gübre ihtiyacı olmuyor. Burası da kavun. Kavun çeşidimiz de kırkağaç tipi. Çeşidimiz Konsolos F1. Bunu sabah ektik. Şimdi de bibere ekiyoruz. Yarın bir günde domates ekilişine geçeceğiz. Aşağı yukarı ekiliş tarzı olarak bütün fideleri ektiğimiz zaman şu kök boğazına bu toprağı atarsak zayiatımız çok daha az olacaktır. Açık bıraktığımız takdirde yanmalarımız falan mevcut olacaktır. Şimdi kısa bir video olsun istedim. Uzun zamandır video paylaşmıyordum. Bir de kavun hakkında video yaptım. Hangisini önce paylaşırım bilmiyorum. Bundan sonra içeriklerimiz sıklıkla gelecektir. Bir haftadan sonra işlerimiz tamamen hafifliyor ve size daha güzel içerikler üretmeye devam edeceğiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Konya Ereğli'den hepinize sevgiler, selamlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.